Ordu Kabadüz ilçesiyle programımıza devam ediyoruz. Kabadüz ilçesinin tarihi M.Ö. 8. yüzyıla kadar dayanmaktadır. İlçeye Kabadüz adı verilmesinin nedeni de bulunduğu yerin coğrafi şeklinden kaynaklanmaktadır. A+ Ekonomi ekiplerimizden Sinan Turan ve Oğuz Maden, Kabadüz ilçesindeki çekimlerinde Belediye Başkanı Yener Kaya'dan ilçe hakkında bilgiler alıyor.
Evet, tabii ilçe belediye başkanı olduktan sonra ilçemizde nelerimiz noksandır, neler yapabiliriz hesabıyla ilk önce daire müdürlerimizle, sonra mahalle muhtarlarımızla ve sonra sivil toplum örgütleriyle toplantılar yaptık. Çeşitli toplantılardan sonra bunları bir havuzda toparladık. İhtiyaçları, hasıl olacak ihtiyaçları ve yapılabilecekleri kendi uhdemizde belirledik. Bunu bir program şekline getirdik. Tabii bu yıl için, yıl sonuna kadar 2015 yılında Kabadüz Merkez'de ilk önce olmazsa olmazlarından bir tanesi belediye hizmet binamızdır. Bununla ilgili çalışmamızı hızlandırdık. Biraz maliyeti yüksek bir proje. Kabadüz Merkez'de arsa alımı falan bitti, kamulaştırması bitti. Belediyenin üzerine şu anda tahsisini yaptık. O işlemleri bitirdikten sonra hemen projelendirme çalışmasına başladık. 660 metrekare tabanda 3 katlı, 3 kat büyüklüğünde, 2 kat bodrum katıyla beraber. Birinci kat tamamen kültür evi şeklinde Turizm Bakanlığı ile ortaklaşa hazırlanan bir proje. Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle de bir ilişkilendirilerek yapılacak bir proje. Aynı zamanda kültür evimiz de olacak içinde. İlçemizde şu anda kültür evimiz falan olmadığı için onu da ortak bir projeyle yapalım istedik. Şu anda projemiz bitti, hazırlıklarımız tamamlandı.
Başkan Yener Kaya konuşmasında Kabadüz'deki çalışmalarına değiniyor.
İlk önce vatandaşın bizden istediği en büyük öncelik suyla yol. Biz de vatandaşın ilk talepleri nelerse biz bunların üzerine motive olalım istedik. Tabii ki hemen başladık. İlk önce bütün mahallelerimizde, hangi mahallelerimizde yollarımız var, bu yolların kanalları var mı, yok mu, neler yapabiliriz, asfalt mı olabilir, beton mu olabilir? Bunların fizibilite çalışmalarını yaptık. Ama ilk etapta bütün mahalle yollarımızın kanallarını açtık. Şu anda makinelerimiz devam ediyor, çalışıyorlar. Kanallı olmayan yolda yol değildir. Malzeme de koyamıyorsunuz. Bir yağmur yağıyor, hepsini alıp gidiyor. Tekrar bir daha yapıyorsunuz. Bunu ortadan kaldırabilmek için mahallelerimize ilk önce yol problemini ortadan kaldıralım. Açılacak yollar varsa açalım, kanallarını yapalım. Ondan sonra tekrar asfalt mı dökeceğiz, beton mu dökeceğiz, yoksa stabilizede mi kalacak projesini hazırlayıp vatandaşımızın hizmetine sunalım diye. İlk önce bu kısımdan başladık ve çalışmalarımız devam ediyor. İlçe merkezimizde olması gereken, yapılması gerekenler işte ana caddenin kaldırımlarının yapılması. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki su sorunu Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi beraber ortaklaşa çalışarak ve onların büyük katkılarıyla beraber ki yapıyorlar. 2 yıl içerisinde çözmek için bir çalışma programı yapıldı. Bu çalışma programı içerisinde depolarıydı, ana halterleriydi, yeni su takviyeleriydi, göllerdi. Neler yapılarla ilgili fizibilite çalışmaları yapılıyor. Hızlı bir şekilde yapıyorlar. 2 yıl içerisinde herhalde inşallah biz bunları çözeceğiz diye biliyorum.
İnşallah onlar da çözecekler. Çünkü çok ciddi bir çalışma var şu anda. Vatandaşımız da bu konuda çok rahat edecek, emin olabilirler.
Yener Kaya son olarak şu mesajları veriyor.
Tabii beklentilerimiz çok. Kimden beklentilerimiz çok? Büyükşehir Belediye Başkanımızdan beklentilerimiz çok. Sayın vekillerimizden beklentilerimiz çok. Sayın valimizden beklentilerimiz, kurum amirlerimizden beklentilerimiz çok. Ha, biz onlardan ilçemizde yapılması gereken ne gerekiyorsa biz onlardan kimseyi yormadan, fazla onların işlerine engel olmadan ama olması gereken, yapılması gerekenler neyse yaparak beraber omuz omuza vererek bir azim içerisinde heyecanla ama heyecanı hiçbir zaman bırakmadan. Zaten bir işte heyecan yoksa orada bir hareket yoktur. Heyecan olacak. Yapılan işte heyecan yoksa zaten götüremezsiniz. Biz zaten gerekli yerlerden, Büyükşehir Belediye'mizden, sayın vekillerimizden, valimizden falan gerektiği zaman, istediğimiz zaman alınması gereken, yapılması gereken projelerimiz nelerdir? Desteklerimizi alıyoruz ama daha fazlalarını istiyoruz. Herkesin istediği gibi. Daha fazla çalışma istiyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmayacak. Hep beraber ilçemizi, Ordu ilimizi 5 yıl sonra hayal edilemeyecekleri bir noktaya geleceğine ben kanaat ediyorum. Bu konuda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Gerçekten ilçemiz çok büyük turist akınına uğrayan bir yer. Ama altyapı olarak da yapılması gereken çok ciddi şeylerin geldikçe gördüğümüz şeyler, bize onlar geldikçe nelerin noksan olup olmadığını zaten biz programımızı yaparak devam ediyoruz. Çok güzel çalışmalarımız olacak. Bunu zaman içinde yaparak vatandaşımıza göz vermek ve özletmek, göstermek istiyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.